Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Merhaba. Nasılsın Meltem? Ne var ne yok?
Sağ ol.
İyi misin?
Neredeymiş bakalım bu pembe panter?
Oho, eve resmen pembe turizmi başladı.
Aman aman aman. Şu pembelere bak. Vallahi Haluk, seni pembe giyerken gördüm ya, ölsem de gam yemem artık.
Bence de yeme. Gam bile yeme. Çünkü ne yesen yarıyor. Baksana tombul teyze.
Pembe panter.
Tombul teyze.
Ay pembe panter.
Şşt, ay başladınız yine.
Ya Haluk, vallahi çok yakışmış ya. Ya çok beğendim ya, harika olmuş vallahi.
İyi o zaman sana vereyim, sen giy Zero.
Olur, seve seve giyerim vallahi. Ne güzel değil mi Gönül?
Aa olmaz Tuna. Pembeyi Haluk gibi üstünde taşımasını bilen birinin giymesi lazım.
Sen de maşallah o kiloları pek güzel taşıyorsun tombul teyze.
Aa, bütün gece bu kıyafeti mi konuşacağız ya?
Aa Meltem haklı. Bir gece yetmez bana. Yarın gece yine buluşalım. Sen yine giy ama bu pembişleri, oldu mu?
Ya Meltem, dolapta böyle but mut bir şeyler yok mu? Verelim bu tombul teyzeye de ağzı biraz meşgul olsun.
Ay yok, istemem. Böyle seni pembeler içinde görünce iştahım kapandı. Pembe panter.
Tombul teyze.
Pembe panter.